Sikiyor ya. Kaç dolarım var?
İsmail kumarla tanışıyor.
<laughs>
İki açamıyoruz değil mi?
Yok.
Abi buradan çıkanı satarsın, bir tane daha açarsın. Ha, merak etme.
Erzincan'dan Şırnak'tan.
Ha siktir. Ha siktir!
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı
Ana.
Ananı sikeyim!
sikeyim. <laughs> iki yüz altmış dolar.
Aha geldi lan. Tamam oğlum bağırma amına koyayım, abartma ya.
Kudurdu abi.
Oğlum eldiven geldi lan!
Allah Allah. Hemen de bozdu amına koyayım kumarda.
iki yüz altmış dolar!
Oğlum bu çocuk harbi kumarbaz olacak ha. Bak anasının bütün her şeyini satacak bu.
Oğlum böyle bir şey olamaz.
Niye olamaz?
Niye harbi amına koyayım. Sakin ol.
Abi şunu ekranı kapat da salak gibi söyle satışa basma sonra.
Oğlum dur lan. Evet evet bak ekrandan falan. Şimdi bir şey diyeceğim. Envantere falan basarsa çıkmadı kardeşim falan demesin.
<laughs> Ananın amma o zaman ne var?
Ne bileyim oğlum belli mi olur amına koyayım.
<laughs>
İsmail envantere geç.
Eldiven çıkarttım lan!
iki yüz altmış dolar.
Lan tamam envantere.
<laughs> Çıldırdı.
Heh, kumarbaz olacak. Eyvah. Çoluğunu çocuğunu yatıracak siteye.
Bu arada bu arada sistemin yaptığı bir olay bu.
Eyvah.
Para bitmeden önce seni daha çok bağladı şu an.
Huu, ben bu eldiveni kullanmak istiyorum.
İsmail.